Herkese merhaba, ben Zafer Hoca, kanalıma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar 7. sınıflar için 1. dönem 1. yazılı sorularına hazırlık yapacağız. Sorularımız BES yayınlarının Ulti serisinden gayet güzel, faydalı, yazılıda çıkabilecek sorulardan oluşuyor. Yine aynı serinin diğer senaryoları da var. Bugün birinci senaryoyu çözeceğiz. Eğer diğer senaryoları da çözmemi istiyorsanız veya diğer yayın evlerinin de hazırladığı yazıları çözmemi istiyorsanız bunu yorumlarda mutlaka belirtin. Kanalıma abone olarak, videolara yorum yazarak bana destek olabilirsiniz. Öyleyse fazla vakit kaybetmeyelim. Birinci sorumuzla başlayalım. Evet, birinci sorumuz arkadaşlar tam sayılarla ilgili sayı doğrusunda A ve B sayıları aşağıda eşit bölmelere ayrılmış sayı doğrusunda gösterilmiştir. B'nin ve A'nın kaç olduğunu bulacağız. Bunları birbirlerinden çıkartmamızı istemiş. Şimdi bunları nasıl bulacaksınız? Verilen eksi 10 ve 4 tabii ki burada işimize yarayacak. Eksi 10 ile 4 arasında kaç sayı var sizce? Bakın şöyle bulabilirsiniz ikisi arasındaki farkı. 4'ten eksi 10'u çıkartırsınız arada kaç sayı olduğunu bulmak için. Bu ikisi de artı olur. Yani ne olur? 14 tane sayı var. Şöyle de bulabilirsin. Hani 0'dan eksi 10'a kadar 10 sayı, 0'dan 4'e kadar 4 sayı, arada 14 sayı var. Buradan da bulabilirsiniz. Peki bu 14 sayıyı bulduktan sonra şunu düşüneceksiniz. Acaba kaç bölme var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 bölme var. Yani bu 7 bölme 14 sayıya karşılık geliyor. 4 ile eksi 10 arasında 7 bölme var ama arada 14 sayı var. O zaman bu 14'ü 7'ye bölerek her bölmenin 2 sayıya karşılık geldiğini anlarsınız. Sonra eksi 10'a 2 eklersiniz, burayı bulursunuz. Yani eksi 8. Eksi 8'e 2 eklersiniz, eksi 6. Eksi 6'ya 2 eklersiniz, eksi 4, A'yı bulduk. Sonra burası eksi 2. 2 ekleyerek ilerliyoruz. Burası 2, burası 4, burası 6, burası 8. O zaman burayı da 10 buluruz. Şimdi gelelim B eksi A işlemini bulmaya. Önce B'yi yazıyorum. Eksi, sonra da A'yı yazıyorum. Burada çok dikkatli olmalıyız. Bakın B tamam artı 10. Ama burada bir eksi var ya, bir de A'nın eksisi var. Sanki o iki tane eksiyi unutup bir tane eksi yazabiliriz gibi geliyor ama öyle değil işte. Bir tane eksi yazdıktan sonra bir de A'nın kendi eksisini de mutlaka yazıyorsunuz. Sonra iki tane eksi olduğu zaman biz çıkarma işlemlerini toplamaya dönüştürüyorduk. İki tane eksi olduğu zaman bunları artıya dönüştürerek toplamaya dönüştürüyorduk. Öyleyse birinci sorumuzun cevabı 14 olmalı. Geçelim ikinci sorumuza. İkinci sorumuz arkadaşlar. Yukarıda verilen eşitliklere göre üçgen ve kare değerlerini bulmamızı istemiş. Bakıyorsunuz, şunu şöyle kutu içerisine alalım, karışmasın bakın. Şu birinci eşitlikte bu neyle ilgili arkadaşlar? Hani sonuç 0 çıkmış ya, ters elemanla ilgili bir, hem de ters elemanı hatırlamış olalım. Artı 45 ile neyi toplarsanız sonuç 0 olur? Tabii ki tersini, toplama işlemine göre tersini, yani eksi 45'i toplarsanız. Buna biz ne diyoruz? Ters eleman özelliği diyoruz. Şimdi ikincisine geçelim, ikinci işlemimize. Onu da şöyle kutu içerisine alalım.
Buraya yazıyoruz. Eksi 8. Sonra bunu kutuyla toplamışız. Ne çıkmış? 9 artı eksi 8. Ha, bu neyle ilgili? Bu da değişme özelliği ile ilgili arkadaşlar. Sayıların yeri değiştiğinde toplamada sonuç değişmez. Ha, öyleyse bakın iki sayının yeri değiştiğine göre buradaki kutunun da artı 9 olması gerekiyor. Bu kadar kolay bir soru. Geçelim 3. sorumuza. 3. sorumuzda bir çarpma tablosu verilmiş. Buna göre A ile B'nin toplamı 0 olduğuna göre demiş. C değerini bulunuz demiş. Şimdi A'ya bakıyoruz arkadaşlar. Buradaki 4 ile artı 4 ile eksi 4'ü çarpacağız. Çarpma işleminde zıt işaretlerin çarpımı eksi 4 ile 4'ün çarpımı 16. C'yi bulabilmemiz için önce B'yi bulmamız gerekiyor. B'yi de buradaki eşitlikten bulacaksınız. Eksi 16 ile neyi toplarsak sonuç 0 olur? Artı 16'yı değil mi? Toplama işleminin tersi bu da. B'yi de buradan artı 16 bulduk. Sonra buraya artı 16'yı yazalım şuraya. Sonra ne yapalım? Eksi 8 ile acaba neyi çarparsak sonuç artı 16 olur? Tabii ki eksi 2'yi. Buraya da eksi 2'yi koyalım. Cevabımız C eksi 2, A eksi 16, B de artı 16 olmalı. Geçelim sıradaki sorumuza. 5. sorumuzda A ve B sayılarını hesaplayacağız. Sonra A ve B sayılarını çarpacağız. İşlemin sonucunu bulmamızı istemiş. Bakıyorsunuz A sayısında eksi 5'in karesi demiş. Böyle sorularda önce işareti belirleyin arkadaşlar. Bakıyorsunuz işareti belirlerken parantezin dışında çift kuvvet varsa evet burada var. Öyleyse artı. Sonra 5'in karesini alırsınız 25 olur. B'ye geldik. B'de ise eksi 5 ile 2'yi çarpmamızı istiyor. Çarpma işleminde bakın biri pozitif biri negatif. Zıt işaretlerin çarpımı negatif olur. 5 ile 2'nin çarpımı da 10 olur. Geriye ne kaldı? A ile B'yi çarpma işlemimiz kaldı. A işlemimiz, A sayımız artı 25. B sayımız eksi 10. Zıt işaretleri çarparsak sonuç eksi olurdu. Önce işaretleri çarptık. Sonra da 25 ile 10'u çarptık. 250. Geçelim 5. sorumuza. 5. sorumuzda deniz suyu sıcaklığının bir bölgede öğlen vaktinden akşama kadar her saat başı 2 santigrat derece azaldığı bilinmekteymiş. Saat 14'te bu bölgede deniz suyunun sıcaklığı 24 derece olarak ölçülmüştür. Buna göre saat 17'de deniz suyu sıcaklığının kaç santigrat derece olduğunu bulmamızı istiyor. İlk olarak ne yapmalıyız? 17'den 14'e kadar arada ne kadar kaç saat fark var onu bulalım. Saat 14'ten 17'ye kadar arada kaç saat fark var? Bakıyorsunuz 3 saat fark var. Sonra her saat 2 derece sıcaklık azalıyorsa 3 saatte ne kadar azalır? Azaldığı için isterseniz bunu eksi alın. Azaldığına göre 3 saatte ne yapacaktır? 6 santigrat derece azalacaktır. O yüzden eksi 6 olarak aldım. Peki öğlen 14'teki sıcaklığımız 24 santigrat dereceydi. 6 derece azaldı. O yüzden üzerine eksi 6 ekliyorum. Ve yeni sıcaklığımızı ne bulduk? 18 santigrat derece bulduk. Sorumuzun cevabı bu şekilde bulunacak. Geçelim 6. sorumuza.
6. sorumuzda aşağıda verilen rasyonel sayıların yanlarında verilen sayı doğrusu üzerinde yerlerini göstermemizi istemiş. Şimdi bunun bir defa eksi 2 tamı var. Öyleyse şöyle şurası 0 olsun. Şurası eksi 1 olsun. Şurası eksi 2 olsun. Şurası da eksi 3 olsun. Hangi iki tam sayı arasında olacak bu? Eksi 2 tamı var ya, eksi 2'den sonra bir de bir kısmı daha var. O yüzden kesinlikle eksi 2 ile eksi 3 arasında bir yerde olacak. Peki sonra ne yapacağız eksi 2 ile eksi 3 arasını? 3 eşit parçaya böleceğiz. Bu parçalardan ise birini alacağız. Hani paydaya baktığımızda payda o iki tam sayı arasında kaç eşit parçaya böleceğimizi bize söylüyor. 1 ise kaç parçaya alacağımızı, yani bir tane alacağımıza göre işte şurası bir bölmeyi aldık ya bakın. Ama sıfırın tarafından bir bölmeyi alacaksınız. İşte burası bizim eksi 2 tam 1 bölü 3 kesrimizin sayı doğrusundaki yeri olacak. Gelelim 17 bölü 5'e. 17 bölü 5'in hangi iki tam sayı arasında olduğunu bulmak için ilk olarak tam sayılı olarak yazacağız. Yani 17'nin içinde kaç tane 5 var? Bakıyoruz 3 tane 5 var. 3 tane 5 15, kalan 2. Öyleyse ben bunu 3 tam 2 bölü 5'te yazabilir miyim? Evet yazabilirim. Öyleyse hangi iki tam sayı arasında olacak? 3 ile 4 arasında olacak. 3 ile 4 arasında kaç parçaya böleceğim? Paydaya bakıyorsunuz. 5 parçaya 1, 2, 3, 4, 5 eşit parçaya. Kaçını alacağım? 2 tanesini alacağım. 1, 2, 0'ın olduğu taraftan 2 tanesini aldığımda işte burası arkadaşlar 17 bölü 5 kesrinin sayı doğrusundaki yeri olmalı. Geçelim 7. sorumuza. 7. sorumuzda ondalıklı sayıları rasyonel sayılara dönüştürmemizi istiyor. Nasıl dönüştürüyorduk hatırlayalım. Bu birinci ondalıklı sayıyı rasyonel sayıya dönüştürürken sayının tamamını önce virgül yokmuş gibi yazıyoruz. Sayının tamamı 203. Virgül yokmuş gibi, üzerinde çizgi yokmuş gibi yaz. Sonra eksi devretmeyen kısmı çıkart. Devretmeyen kısım derken neyi kastediyorum? Üzerinde çizgi olmayan kısım. Yani 20 var ya bakın 20'nin üzerinde çizgi yok. Virgül yokmuş gibi devretmeyen kısmı çıkarttık 20'yi. Sonra paydaya yazarken sadece virgülden sonrasına bakacaksınız. Virgülden sonrasında devreden kadar 9, devretmeyen kadar 0. Ne demek devreden? Yani üzerinde çizgi olan sayı kaç tane? Bir tane. O zaman bir tane 9. Üzerinde çizgi olmayan yani devretmeyen kaç sayı var? Bir tane. Virgülden sonrasına bakıyoruz ya, bir tane bakın devretmeyen sayı. Bir tane de 0. Bu kadar. Tekrar diyorum paydaya yazarken virgülden sonrasına bakacaksınız. Virgülden sonrası için devreden kadar yani üzerine çizgi olan sayı kadar 9, devretmeyen kadar 0. Düzenlenirse 203'ten 20 çıktı. 183. Paydamızda da 90 var. Var mı sadeleşme diye bakıyorum. Sadeleşme de yok. 3'e bölünmüyorlar. Böyle kalır. B şıkkına geldik. B şıkkında da yine sayının tamamını yazıyoruz. Virgül yokmuş gibi. Devretmeyen kısım 0. Paydayı yazarken sadece virgülden sonrasına bakıyorsunuz. 2 tane devreden sayı var. O yüzden 2 tane 9. Virgülden sonrasında devretmeyen sayı yok. O yüzden 0 yazmıyoruz. Düzenlenirse 17 bölü 99 olmalı. Geçelim 8. sorumuza.
Evet, 8. ve son sorumuzda eksi 18 bölü 5 ile 27 bölü 4 rasyonel sayılar arasında kalan tam sayıları bulmamızı istemiş. Bunların arasındaki tam sayıları bulmanın bence en güzel yöntemi sayı doğrusunda yerlerini bulursak o zaman arasında kalan tam sayıları çok rahat bulabiliriz. Ne yapıyorum önce? 27'yi 4'e bölüyorum. Bakalım içinde kaç tane tam var? 6 kere 4 24. Geriye kaldı 3 olduğuna göre 6 tam 3 bölü 4 diyebilir miyiz? Yani sayı doğrusunda nerede oluyor bu? 6 ile 7 arasında değil mi? İçinde 6 tam var. Bir de bir küsurat var. Geçelim diğerine. 18 bölü 5'e bakalım. 3 kere 5 15, kalan 3. Öyleyse ben bunu 3 tam 3 bölü 5 diye yazabilir miyim? Evet, bu nerede oluyor? Tabii ki önünde eksi vardı ya bunun. Şu eksiyi de ekleyelim. Bu da eksi 3 ile eksi 4 arasında oluyor. Şimdi sayı doğrusunu şöyle kabataslak çizecek olursak. Şuraya da 0'ı yazmış olursak. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Neredeydi bizim sayımız? 6 ile 7 arasındaydı. Kaça böleceğiz burayı? 1, 2, 3, 4'e böleceğiz. Kaçını alacağız? 3'ünü. İşte şurası bizim 27 bölü 4 kesrimizin yeri. Sayı doğrusundaki yeri işte burası. Diğerini yaparken ne yapıyorum? Eksi 3 ile eksi 4 arasına gelmem lazım. Eksi 3, eksi 4. Evet, bu arayı da 5'e bölüyorum. Çok önemli değil ama sayı doğrusunda yerini tam olarak net göstermemiz. Çünkü bize onu sormuyor. 3'ünü alıyorum. 1, 2, 3. İşte şurası bizim eksi 18 bölü 5 kesrimizin sayı doğrusundaki yeri. Şimdi arasındaki tam sayılara bakacaksınız. Tam sayı dediği için negatifleri de alırız. Şimdi bu iki noktanın arasında hangi tam sayılar var? Bakın eksi 3 başlıyor. Eksi 4 ikisinin arasında değil. Eksi 3, eksi 2, eksi 1, 0, 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 da ikisinin arasında bakın. Şu noktayla şu noktanın arasındaki tam sayılara baktık. 7 ikisinin arasında değil. Öyleyse cevabımız işte bu tam sayılar olmalı. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Dediğim gibi yine diğer senaryoları da çözmemi istiyorsanız diğer videolarda bunu mutlaka yorumlarda belirtin. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.